Benim amacım burada 50 cc bir motosikletle ofise gidip gelebiliyor muyum? Buna bakmak istiyorum. Altımdaki motor arkadaşlar SYM ORBİT 250. Teknik verileriyle alakalı hiçbir bok bilmiyorum. Bir 50 cc almak istedim ve bunu aldım. Sebebi de yani Çin olmayan nadir 50 cc'lerden bir tanesi bu. 3-4 tane model var Çin olmayan. Bu da Tayvan malı. Ve Çin mallarına göre bir miktar daha sağlam. İyi gidip gitmediğini bilmiyorum. Muhtemelen Çin malları bundan daha iyi gidiyordur. Ama bize öyle çok aşırı aşırı gitmesine gerek yok. Ben bunu işte buralarda terlik niyetine aldık. Yavaş yavaş ığıl ığıl gitmek için aldım. Ve çok ucuza aldım. 1000 cc'den 50 cc'ye geçiş. <laughs> Ya bu arada scooterlar her zaman beni mutlu ediyor. O konuda hiç problemim yok. Yani illa vitesli motora binmen lazım, motorcu olmak için falan <laughs> filan, bunlar saçmalık gibi geliyor bana. Çünkü abi, scooter rahatlık ya. Gerçekten rahatlık yani scooter. Gidişi hiç fena değil bu arada. Şu anda 60'a yaklaşıyor. Yani beklediğim hızlardan fazla bile. Ben bununla 50'yi falan anca görürüm diyordum. Çünkü arkadaşlar şöyle, Çin mallarının çoğunda yükseltme yapıyorlar. Yani 50 cc deniliyor ama 50 cc gibi değil. İşte public daha bayiden çıkarken 80'e veya 100 cc'ye dönüştürüyorlar. Bunda öyle bir şey yok. Bunda zaten silindiri falan bunların özel yani, hani Çin malları gibi değil. Motor blokları farklı. O yüzden de 50 cc olarak devam ediyorlar. Ama yine de 50 cc olmasına rağmen bence gayet iyi gidiyor.
50 cc'ler hakkındaki düşüncelerimi biraz anlatayım. Bence aşırı avantajlı. 50 cc motosiklet kullanmak bence aşırı avantajlı. Sigorta ücretleri gerçekten çok ahlaksızca artıyor. Yani sigorta şirketlerini bu noktada anlamak mümkün değil. Ama artmaya da devam ediyor. Gel kanka sen geç. Yani belki 50 bin liralık motora 10 bin lira sigorta çıkaran şeyler var. Sigorta şirketleri var. Bunlar böyleyken 50 cc bir motor alıp sağdan sağdan giderim. Çok da zaten hız merakım yok. Sigortası MTV'si olmaz. Az yakar. Az yakar, az kaçar. <laughs> Bir motor alayım diyenler için bence çok uygun. Tabii bu noktada yine de motosiklete dair bir bilginiz olması gerekiyor. Bir de B ehliyetle kullanılabiliyor olması çok aslında araba kullanıcıları için avantaj. Ama şöyle bir durum var. Motosiklete dair temel eğitimlerini almış olmaları gerekiyor bence. Çünkü bunun 50 cc'lerin şeyi de var. Arkadaşlar. Viteslileri de var yani. O noktada nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Ben normal şeridimde gidiyorum. Hiç problem yok şu an için. Ya işte buradaki problem ne? Buradaki problem bunlar. Abi şu anda yani 60'la gidiyorum. Normal 60'la bile gidemiyorum. 50 ile falan gidiyorum. Kimse de 50 ile gitmek istemiyor burada. Yapacak bir şey yok. Hava şu anda 4 dereceydi ben çıkarken. Güzelce giyindik motosiklet ekipmanlarımızla. Şu anda devam ediyoruz. Güzel geldik şu ana kadar. Ya şöyle söyleyeceğim. Yani şununla bile eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Bu bile yani bir motosiklet sonuçta iki teker. Slalom yapabilirsin. <laughs> O rüzgarı hissedebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Ben şahsen uzun zamandır motora binmiyordum. Ve şu anda bu motora bindiğim için çok mutluyum yani. Hani. Ya bazı insanlar şöyle söylüyor.
Yani aslında bence bu işi çok bilmeyen insanlar bunu söylüyor. İşte sigorta yaptıramıyorsun, o yüzden bir kaza olduğunda cebinden ödersin falan gibi şeyler söyleniyor. Arkadaşlar şöyle, yani burada karşı tarafın yani sigortanız olmadığı için bir kere adam güvence hesabına gidebilir. Ya burada çok farklı parametreler var. Güvence hesabını da boş ver. Ya bazen sigortanızın olmaması karşı taraf için çok daha büyük bir olumsuzluktur. Sizin için daha olumludur. Yani cebinizdeki para kadar yaptırırsınız. Belki adam kabul eder bunu. Ya bir uzlaşı olur yani. Sigortadan yaptırmamak bazen çok daha avantajlıdır iki taraf için de. Çünkü sigortalar biliyorsunuz şişiriyorlar masrafları. Ay, kamyon bile beni sağlıyor arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Ya burada da bir eziliyorsun tabii yani. <laughs> Şimdi 1000 cc <laughs> bilmeyenler için arkadaşlar bir tane CBF 1000 var bende. Tabii şimdi böyle trafikte biraz ezik kaldık şu anda. Bunu kabul ediyorum. <laughs> Bunda sıkıntı yok. Ama ya mutluyum ben. Kendi mutluluğum yani bu hani. Şu hızla gitmekten mutluyum ben şu anda. Çok fazla trafik yokmuş aslında. Hani CBF 1000'le şöyle soldan kapatıp gidebilirdik. Ama şu anda ben mutluyum. Yavaş yavaş gidiyorum işte. Çok da mutluyum yani dediğim gibi. Ay. Eğer ki arabanız yok, araba ehliyetiniz var, motorunuz da yoksa arkadaşlar bakın 25.000 liraya sizi her yere götürebilecek bir motor yani bu. SYM ORBİT 2 50 cc. Ya sıfır değil tabii ki de. İkinci elleri 25.000 lira civarına bulabiliyorsunuz. Ben bununla uzun yol bile yaparım. Vallahi yaparım. Ya tehlikeli olur belki biraz ama yaparım yani. Arkamdan da sağ olsun bir tane ticari geliyor ve gerçekten beni çok rahatlattı bu ya. Keşke her gün gelsen abi sen. Yavaş yavaş beni takip ediyor.
Abi ister tapagaz git, ister gitme, aynı gidiyorsun yani. Bak abla CF motoyla yardırıyor. Şimdi onlara göre biz motorcu bile değiliz. Hani bunu unutmayın. Selam vermezler falan filan. 50 cc'lerin dezavantajları abi sadece gitmemesi. Gayet iyi duruyor. Mesela bu motor için söyleyeyim. Frenleri gayet iyi. Ya bu arada yine 50 cc tavsiyelerime de yani şöyle söyleyeyim. Kymco'nun var, SYM'nin var, Peugeot'un var, Vespa'nın var. Yani Çin olmayan 50 cc'ler bu şekilde. 4-5 tane ürün var. Honda'nın var da eski. Hani bayağı eski Honda Today var. Yine Yamaha'da var mıydı emin değilim. Yani Çin olmayan 50 cc'lere almayı tavsiye ediyorum. Gerçekten onların yani her yeri ayrı oynuyor. Dengeleri yok. Problem. O yüzden de benim tavsiyem hani ya bunlardan da en ucuzu bu bu arada. Çin olmayan 50 cc'lerdeki en uygun rakamlı motor da bu. Ve gerçekten de sağlam bir motosiklet. Yani şu anda mesela tapagaz gidiyorum, hani öyle bir titreşim yok ayaklarımda. Ne bileyim öyle götü başı ayrı oynamıyor. Yani dengeli bir şekilde gidebiliyoruz şu anda. Şimdi biraz şöyle yapsam olur mu? Dur bakayım. Evet, daha iyi oldu gibi. Aynaları da gayet iyi. Şurası da meşhur Anka Park. Öldü. <laughs> Ya bir de bununla giderken çukurlara biraz dikkat edeceğiniz. Çukurlara çok girmemeye dikkat edeceğiniz. Yani burada asıl problemlerden biri de bu, evet. Yani seni yani orta veya orta segment veya büyük segment motorlarda bile araç olarak görmeyen insanımız bu kadar küçük bir alette seni araç olarak görür mü? Burada aslında biraz çekincelerim vardı. Ama şu an için herhangi bir problem görmedim. Gayet normal, düzgün bir şekilde gidiyorum. Öyle çok ciddi bir saygısızlığa maruz kalmadım. Tahminimden daha rahatım şu anda yani. <laughs> Ve kışın bu daha mantıklı gibi şu anda. Haksız mıyım? Yani burada aslında evet, önemli olan nokta şu. Toplu taşıma kullanmıyor olmak yani. Bu konfora erişmek için ya şu mükemmel bir alet. Ankara'nın her yerine gider bu alet yani. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Biraz ona göre çıkarsınız. Biraz yavaş olduğunu bilerek çıkarsınız ama her yerine gider yani Ankara'nın. O yüzden motosiklete yeni başlayacak veyahut da motosikletle hiç alakası olmayan ama aracı da olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Abi şuna 25 bin lira veriyorsunuz ve bir araç sahibi oluyorsunuz. Özgürleşiyorsunuz. Ondan sonra geceleyin nöbetçi eczaneye taksiyle gitmiyorsun, bununla gidiyorsun. İşte ne bileyim iş yerine servis yoksa toplu taşımayla değil bununla gidiyorsun. Ve gayet de tatlı, böyle hani şey değil, öyle diğer motorcular gibi böyle korkunç da değil. Yani çok tatlı bir alet. Geldik sayılır ofise artık. Evet, gördüğünüz gibi kışın ortasındayız. 3-4 derecelik bir hava ki belki en soğukları havaların artık, yani en soğuk anlarındayız artık havaların. Buna rağmen gayet rahat bir şekilde, çok üşümedim ben şahsen. İşte bacaklarım biraz soğuk hissettiriyor şu anda ama orada da içliğim var. Problem olacağını zannetmiyorum. Yavaş yavaş ofisimize geldik. 50 cc'ler hakkındaki düşüncelerim bunlar. Yani çok da bir şey konuşmadım. Bilinmeyen bir şey konuşmadım ama işte mesela şu adamın yaptığı saygısızlıktı. Buna göz yummanız gerekiyor arkadaşlar. Ve aptal gibi geliyor öyle hani şey yani. Geldik. Evet, şöyle bir dışarıdan göstereyim. Gayet tatlı bir motosiklet yani. Şuralarda hafif hafif çizikler falan var ama onları da halledeceğiz.